Herkese hayırlı hafta sonları diliyorum. Az önce bir video çektim ama maalesef şey yapmamış. Ses kaydı almamış. Videoyu tekrardan çekiyorum arkadaşlar. Videoyu pek sık atamadım bu ayın sonlarına doğru olan kısımlarda. Çünkü başımda bir sivilce çıktı ve çok fena ağrı yapıyor başıma. Sürekli içerik üretemiyordum. Şimdiden özür diliyorum hepinizden. İlk başta şu konuya bir açıklık getirmek istiyorum. Biliyorsunuz kanalıma özel 55 dolarlık bir okex kampanya süper partnerlik kapsamında mevcut. Buraya kayıt olmak için yapmanız gereken şey bu tuş değil de şurada hemen kayıt ol tuşuna tıklamak. Çünkü sebebi ise şuradaki referans kimliğim üzerinden kayıt olmanız gerekiyor. Çünkü süper partnerlik kampanyası bu sonuçta. O kimlik üzerinden kayıt olmanız gerekiyor ödül alabilmek için. Ödülü alabilmek için de 50 dolar bir bakiye yükledikten sonra ya da muadili bir kripto para yükledikten sonra buradaki adımları tamamlamanız. Nasıl yapılacağını bilmiyorsanız benim canlı işlem videom var. Orada 45 doların nasıl alındığını gösteriyorum. Adımlar birebir aynı. Sadece ekstra olarak burada 10 dolar var. Aynı işlemleri 5 gün boyunca yapmanız gerekiyor. Bu kadar kolay yani. En fazla da 5 dolarınızı kaybedersiniz. Hiç bilmiyorsanız, acemiyseniz vadeli işlemleri kullanmayı videoda gösterdiğim taktikle. Ve bu şekilde 55 dolarınızı, hadi 5'ini kaybettiniz, 50 dolarınızı alabilirsiniz. Şu şekilde yatıyor para hesabınıza. Get info bilmem ne adı altında bir şekilde gelecek sizin funding hesabınıza. okex funding hesabınıza yatıyor direkt ve 55 dolar olduğu gibi yatıyor. Yani hiçbir kesinti olmadan yatıyor. Bu bilginiz olsun. Direkt 55 dolarınızı alıp sonra çekebileceksiniz. Şartları var arkadaşlar. İlk baştaki şart aynı IP, ID adresinden, çekim adresi üzerinden transfer yapmamanız gerekiyor. Yani hile yapmamanızı söylüyor dostlar size. Kesinlikle hile yapmaya çalışmayın. Hile yaparsanız ödülünüz yatmayacaktır. Ondan sonra bana demeyin ki ödülüm niye yatmadı. Bu bilginiz olsun. Eğer bu şekilde bir işlem yapıp ödülünüz yapmazsa ben sorumlu değilim, bilginiz olsun. Eğer ki ödülünüz yatmadı ya da eksik yattı, herhangi bir sıkıntı olursa zaten açıklama kısmında Telegram adresi mevcut. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Mail adresini vermeniz ve işlem dökümünüzü resmini bana atmanız yeterli. Ben OKEx'e bunu bildiririm. OKEx'te hangi sebepten yatmadıysa bunu bana bildirir. Ben de size iletirim. Eğer ki sıkıntı varsa da zaten tamam biz bunu halledeceğiz derler ve hesabınızda bakiyeniz aktarılır. Bu zamana kadar çok birkaç kez daha kampanya yaptık OKEx'le ve hiçbir şekilde bir sıkıntı yaşamadık. Ödüller dağıtıldı. Yatırılan fonlar en az 3 gün boyunca okex hesabınızda tutulması gerekiyor. Yani yatırdıktan sonra 3 gün içinde paranızı çekmemeniz yeterli. Gerçekten kazanması çok kolay. Bir de KYC1 seviyesi istiyor. KYC1 seviyesi tamamlaması da çok kolay arkadaşlar. Burada önemli olan nokta ödüller her ayın 15'in ve 30'undan sonra hesaplanıyor ve 7 iş günü içinde dağıtılıyor. Burada 15'inde hesaplanıyor ve 30'unda hesaplanıyor. Bakın bunlar önemli noktalar. Çünkü Gidip de siz 14'ünde kayıt olursanız 15'ine kadar en fazla bir işlem yapmış olacaksınız ve sadece bir ödül alabileceksiniz. Buna dikkat edin. Bundan en az minimum 3-4 gün önce kayıt olduğunuza dikkat edin. Eğer 15'inden sonra kayıt olduysanız da 30'undan sonra yatacak ödül. Yani 26'sına 27'sine kadar kayıt olup işlemlerinizi yapmanız lazım 29'una kadar. Yani en geç 29'unda işlemlerinizi tamamlamış olun ki ödülün tamamını hızlı bir şekilde alabilirsiniz. Bunu da anlattığıma göre artık OKEx ile ilgili herhalde kafanızda bir sıkıntı kalmamıştır. Eğer herhangi bir sıkıntınız varsa da Telegram adresim açıklama kısmında mevcut. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Bu konuya da açıklık getirdiğimi düşünüyorum. Şimdi çok önemli bir konu hakkında biraz konuşmak istiyorum arkadaşlar. Hemen internette şurada açık sistem var ama şey yazalım. CME Ethereum vadeli işlemler. Bakın bu çok önemli bir haber. Bakayım video kaç dakika olmuş, uzatmayalım videoyu. 5 dakika. Tamam. Dünyanın buna bir tıklayalım. Bakalım başka şuna da tıklayalım. İki sayfa açalım. Buradan da bakın şunu bir kapatayım hemen. CoinMarketCap'ı açalım. Önemli bunlar. Şimdi CME nedir? CME dünyanın en büyük vadeli işlemler borsası. Bak dünyanın en büyük vadeli işlem borsası Etherium'u listeliyor. Bu haberleri kesinlikle okuyun arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim sizlere. Bundan önce Bitcoin ilk defa CME borsasında listelenmiş. Hatta ona da bakabilirsek. CME. Şu şekilde bir arama yapalım bakalım çıkacak mı? B nedir ya? Şöyle bakalım. CME vadeli işlem borsası Bitcoin hazırlıklarını tamamlıyor diyor. 2017'de. Şuna da bakalım coin bülteni. İlk başta Bitcoin'e bakalım, sonra Ethereum'a bakalım. Çünkü ilk Bitcoin listelendi. Sanırsam dünyada ilk defa Bitcoin vadeli işlemleri CME borsasında listelenmiş. Şu close yapalım. Büyük gün 18 Aralık. CME vadeli işlem Bitcoin hazırlıklarını tamamlıyor. Büyük gün 18 Aralık. Şimdi şurada Bitcoin'e bakalım. Çok fazla sekme açtık. Bilgisayar yanmaz inşallah. 18 Aralık'ı bulmam lazım. 18 Aralık'ta fiyatı olmuş. Ona bakmak istiyorum. Az önce açık sayfa niye ki? Şunu da kapatalım. Şunu da kapatalım. Şunu da kapatalım. Biraz hızlansın. Ethereum bir hangisi şu yerde. Şunu da kapatalım. Evet. Geldik. Şimdi CME onay aldı diyor. 18 Aralık ticaret Bitcoin işlemlerini başlatmayı hedefliyor. Daha sonra diyelim şunu.
Tamam, 18 Aralık'ta başlayacakmış. Burada öyle demiş. Minimum işlem miktarında 5 BTC olarak açmışlar. Bakın 5 BTC çok büyük para. O zaman ne kadardı bilmiyorum ama bir bakalım ne kadarmış. 18 Aralık, bunu unutmayalım. Yani mobil internete bağlı da niye böyle yapıyor anlamış değilim ya. Bitcoin grafiğimiz açılsın. Gerçekten özür diliyorum bu konuda sizden ama elimden bir şey gelmiyor. Mobil internete bağlı şu anda. Ha yok, bağlantı kopmuş. Hemen şöyle bağlayalım. Şerefsiz benden habersiz niye bağlantıyı koparıyor? 75 Hakikaten benden habersiz niye bağlantıyı koparıyorsun sen? Evet, bağlantımız gerçekleşsin bakalım. Yalancı çıkardı beni ya. Eğitim konusunda dikkat edin. Çünkü CME borsası çok büyük borsa. Ben fiyatına etki edeceğini düşünüyorum. Yani bu konuda görüşü olanlar var mı bilmiyorum. Yani şeyde, YouTube'da ben pek görmedim. Ama sonuna doğru muhtemelen konuşulmaya başlanacaktır. Herhalde Ethereum'un fiyat hareketini bekliyorlar ki doğru timing bakımından şey olsun diye. Bilmiyorum artık ne yöne gider de. Ama yani ya aşağıya yukarı yönlü büyük etki edeceğini düşünüyorum. Çünkü minimum ETH işlem miktarını 50 Ethereum yapmışlar. Yani 60 bin doların üstünde bir fiyata denk geliyor. 65 bin dolar falan. Şimdi bakalım Ethereum bakışını sürdürebilir mi? Ethereum geç. Buna geç. Şu grafiğimiz açılsın. Evet. Açıldı. 18 Aralık demiştik değil mi? Ama hangi yıl? 2017 doğru. 2017. Şu 5 yıllar bir bakalım. Pardon, 5, 5 6. Ethereum vadeli işlemler. 17 Aralık. Bu haber 3 yıl önce yapılmış. 2020, 2022, 2018 mi? 2017 olması lazım ya. 2017 diye hatırlıyorum. 2018 mi acaba?
Yani 2017 ya. 2017'nin 18 Aralık'ı bakın 18 Aralık buralarda. Bundan sonra fiyatında büyük bir düşüş oluyor. Yani bu etki etmiş midir, etmemiş midir bilmiyorum ama bakın 18 Aralık'a kadar büyük bir yükselme oluyor. 18 Aralık'tan sonra da büyük bir düşüş oluyor. Bunun sebebinin bu olma ihtimali var. Bu olduğu yönünde de iddialar var. O kadar bilmiyorum ama ben bu videoyu sizin dikkat etmeniz için çekiyorum. Şimdi Ethereum sürdürülebilir mi falan filan diye haberler çıkmış. Geç. Bunun ne alaka? Ha, CME listemesinde günler kaldı. Aynen bakın. Dünyada gelen türev borsası CME Group 16 Aralık 2020'de duyuru yapmış. 8 Şubat 2020'de başlatacakmış. Bu şekilde bir duyuru yapmış. Kesinlikle bakın tek bir haber sitesine bakın, birden fazla haber sitesine bakın. Ondan sonra Alp Işık gibi bu işte sürekli içli dışlı olan yabancı kaynakları takip eden adamları kesinlikle dinleyin, videolarını kaçırmayın. Bu gerçekten çok önemli bir konu. Çünkü zamanında Bitcoin'e bir fiyatlandırma yaşatıp ondan sonra da fiyatını düşürmesine sebep olmuş bir durum diye duydum. CME borsasının listelenmesi ilk defa vadeli işlemlerde o zaman Bitcoin orada listelenmiş. Ama şimdi şöyle bir durum var. Ethereum şu anda hali hazırda vadeli işlemlerde işlem görüyor. Binance'de olsun, OKX olsun vesaire fark etmez. Birçok borsada işlem görüyor. Yani long short pozisyon açabiliyoruz vadeli işlemlerde. CME borsası buna sonradan dahil olacak bu sefer. İlk defa dahil etmeyecek. Ama işlem büyüklüğü de gördüğünüz gibi bir sözleşme 50 Ethereum'a eşit olacak. Yani işlem büyüklüğü çok büyük, 50 Ethereum. Bu bir fiyat hareketine sebep olacağını düşünüyorum ben. Ya yukarı yönlü ya aşağı yönlü. Bunu artık siz karar verin. Eğer ki son birkaç gün kala Ethereum fiyatında büyük bir artış olursa sebebinin de %100 ihtimalle ben bu olduğunu düşünüyorum. Ama bu dediğim gibi benim kendi görüşüm. Bakın Bitcoin vadeli işlem opsiyon borsasının başarısı üzerine inşa edilen CME Group Şubat ayında ticarete sunulan kripto para birimi risk yönetim çözümlerini Ethereum vade işlemlerinde etkileyecek. Yani bu biraz sıkıntılı durum bence arkadaşlar. Pozisyonlarınızı kesinlikle stop koymayı unutmayın. Eğer aşağı düşerse canınız yanmasın. Ama yukarı çıkacağını tahmin ediyorsanız da kesinlikle alt taraftan stopunuzu koyun ve yukarı çıkmanın keyfini yaşayın o zaman. Öyle diyeyim sizlere. Ama aşağı düşeceği yönünde bir fikre sahipseniz de yukarı yönlü bir stop koyun o zaman. Yani her türlü stopunuzu koyun bence. Canınız yanmayacağı şekilde bir stop koymanızı tavsiye ediyorum. CoinMarketCap'a geldiğimde burada CME Futures çok şu anda hot liste. Önemli bir noktada bunu takip ediyorlar. Bununla ilgili haber kaynakları var mı? İnanın YouTube'da görmedim. Türkçe bir içerik olarak bahsetmek istedim.
Şimdi şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi %92 oy almış, 421 oy. %92 oranında takipte. Sıkıntılı bir durum. Fiyatının ne yöne gideceğini gerçekten ben de tahmin ediyorum. Bunu kimse bilemez. Ama 50 Ethereum işlem miktarı gerçekten büyük miktar. Şu anda bir Binance'e bir bakayım. Ethereum'u bulabilirsek. Buldum Ethereum'u. İşlem yapılan miktarlara bakıyorum. Yok. 50 Ethereum hakikaten büyük. Bu da minimum. Şöyle düşünün. Bir sözleşmenin miktarı 50 Ethereum. Yani adam iki sözleşme yapmak isterse 100 Ethereum kullanacak. Tabi bu borsanın detaylarını bilmiyorum. Küsuratlarla işlem ya 1.1 sözleşme büyüklüğü falan oluyor mu bilmiyorum ama muhtemelen olmayacaktır. Yani 1-2 şeklinde gidiyordur bu olay tahminimce. Ve gerçekten işlem miktarları büyük. Yani fiyatına etki edeceğini kesinlikle düşünüyorum. Kesinlikle araştırmanızı yapmayı unutmayın. Dediğim gibi bu işle ilgilenen, sürekli yabancı kaynakları takip eden insanları dinleyin, izleyin son 8 Şubat'a kadar. 8 Şubat'ta alacak olan olacak ya 8'inde ya 9'unda bence ya aşağı yönlü ya yukarı yönlü bir durum olacak. Ama tabii ki ben kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bana güvenip de dediğim şekilde ve kesinlikle işlem açmanızı istemiyorum. Çünkü canınız yanarsa ben bunu kaldıramam. Sonra bana dert yanmayın lütfen. Ama benim tahminimde 8 Şubat'a kadar bir 1350 dolarlarda falan 1500 dolarlara bence çıkar gibime geliyor. 1500-1600, ondan sonra da düşer gibime geliyor ama bakalım ne olacak. Tabii Bitcoin'in kaderini yaşayacak diye bir şey yok. Şu anda Ethereum 2.0 süreciyle bir yükseliş trendine girdi. 600 küsür dolarlardan 1000 1500'lere kadar neredeyse çıktı. Yani bu Ethereum'a olan güveni gösteriyor ve CME borsasıyla listelendiğinde de diğer yatırımcılar, büyük yatırımcılar buna giriş yaparak fiyatın çok daha yukarılara çıkmasını, belki 2000 dolarlara çıkmasını sağlayabilir. Bunu dikkat etmenizde fayda var. Kesinlikle araştırmanızı yapın ve ona göre işlem yapın. Bu videoluk benden bu kadar arkadaşlar. Hayırlı hafta sonları diliyorum herkeslere. Akşama doğru bir video çekmeyi düşünüyorum şey hakkında. MetaMask cüzdanı hakkında. En basit şekilde, en güzel ayrıntılarıyla çok kolay bir şekilde kullanmayı göstermeyi düşünüyorum ama bir sıkıntı var, onu çözmeye çalışıyorum. Onu çözdükten sonra sizinle paylaşacağım. Benden bu kadar şimdilik. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.